Arkadaşlar yine video atıyorum tabi. Daha demin video attım. Şu an hava durumu için video atıyorum. Bakalım hava durumu karlı diyor arkadaşlar. Evet, gösteriliyor. <laughs> Ben de göstermeyecek diye korktum ya. Yarın, evet yarın. Evet yarın 7, 8, 9. Havalar iyi olmayacak kesin. Karlı diyor ama belki buraya yağmaz. Yani resimlere <laughs> bak. Şimdi İstanbul diyor. Hayır. Telefon düşürdüm arkadaşlar. Heh. Yok ya. İstanbul değil. Kocaeli, Kocaeli. <laughs> Şey yazayım. Bu mu bizim? Yok. Heh, buldum. Evet. Böyle bir şey anlamıyorum arkadaşlar böyle. Diyor ya. Ve böyle kar mı demek istiyor? Değişik. Şu an hiçbir şey anlamadım. <laughs> Aa, arkadaşlar bir de size YouTuber kanalımın şeylerini göstereceğim. Arkadaşlar adımı değiştirdim. Şu an bir tane daha videom yükleniyor. Haberiniz olsun. Aa, iki tane mi yükleniyor? Şimdi sinirlendim çünkü. Hayır ya, ben bir tane yükledim. Evet videom. Evet kanalım 6 abonedeyiz. Aboneleri çok istiyorum. <laughs> 10 abone yapın arkadaşlar ya. 10 abone olsun, çok iyi olur benim için. 3 sizler için 4 maç falan yapmayı düşünüyorum. Yani 10 abone özel. Yani çok güzel bir video çekeceğim 10 abone özel. Özel olunca 6 abone değiliz arkadaşlar. <laughs> Aboneleri arttıralım arkadaşlar. Bir hava durumu için dedim. Bir de evet bir resimli olan arkadaşlar benim. Bulursunuz. Evet çok video atmışım arkadaşlar. Bu ne böyle? Evet videom bu kadar olsun bence. Şimdi iki tane niye gösterdim ben onu bilmiyorum. Şu an nerede videonun şeyi? Ha. Hayır şöyle hani bir şey oluyor ya. Onun şeyi yani görünmez gibi bir şey oluyor. Ha, gördüm. <clears throat> Evet.
Arkadaşlar isterseniz Trendyol videosu da atayım. Bilmiyorum. Belki Trendyol videosu atarım ama tamam. Yani YouTuber'ım ama Trendyol videosu da saçma olur bence. Neyse siz yorumları çıksa yazarsınız zaten. Anlıyorum. <laughs> Neyse arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Böyle kaldı ama. <laughs> Neyse. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Sizleri çok seviyorum. Bay bay. Aboneleri arttıralım. Beğenileri arttıralım. Görüşürüz. Bay bay.